Senin arkadaşınım. Bütün sorunlarını çözeceğim.
Bu da ne demek?
Hadi ama Ranveer, anlamıyor musun? Ritika çok yalnız. Yani elbette biz onun arkadaşlarıyız. Ama ona hayat arkadaşı lazım. Değil mi? Bebeğine sahip çıkacak biri. Sadece soyadını vermeyip onu sevecek biri. Zaten Ritika bebeğinin sorumluluğunu tek başına alabilecek birisi. Ama yine de çocuğu babasız büyümemeli.
Ne istediğini anlamıyorum Ishaani. Sadede gel.
Demek istediğim şu ki, benim öldüğümü düşündüğün için Ritika ile evlenecektin. Ama ben geri döndüm ve artık birlikteyiz. Ritika'nın da bir hayatı olmasın mı? Ranveer, bence Şarman'la Ritika'yı evlendirmeliyiz. Bunda bir şey yok. Ritika Şarman'ı seviyor ve bu Şarman'ın bebeği. Ritika Şarman'la evlenmeli. Bence Ritika ve Şarman bu sorumluluğu birlikte almalı.
Bak Ishaani, sen burada değildin. Bu yüzden bilmiyorsun ama biz Şarman'la konuşup ona Ritika ile evlenmesini söyledik ama kabul etmedi. Yani bu konuşmanın kimseye faydası yok.
Ne diyorsun Ranveer? Arkadaşının hayatıyla nasıl oynayabilirsin? Sen Ritika'yı düşünmüyorsun. Onun neler yaşadığını biliyor musun? Yani düğün günü Ritika gerçekten çok üzgündü. Çünkü geleceğini düşünüyordu. Ritika'ya veya bebeğine bir şey olursa bunun suçlusu biziz. Bu Ritika'nın hayatıyla ilgili. Sence hiçbir şey yapmayalım mı? Eğer öyleyse gidip Şarman'la konuşurum. Onunla konuşursam söylediklerimi kabul edecektir.
Yani beni bu yüzden mi çağırdınız?
Ishaani dün gece seninle bu yüzden mi konuştu? Beni buraya bu yüzden mi çağırdı? Ritika ile evlenmemi mi istiyorsunuz?
Evet abi. Ritika ile evlenmelisin. O senin sorumluluğun. Ama sen bu sorumluluğu almadın. Ritika seni seviyordu. Onunla evlenmeye söz verip onu terk ettin. Ritika senin bebeğini taşıyor. Bu ikinizin alması gereken bir sorumluluk. Ritika'yı ve bebeğini kabul edeceksin.
Sen ne diyorsun Ishaani? Ben...
Lütfen Ritika, sen sus.
Ishaani bence sen sus. O bebek benim değil.
Yalan söyleme. Bu bebek senin. Yalan söyledin ve hala yalan söylüyorsun. Bunu seninle evlenmek için söylemiyorum. Artık buna tahammül edemiyorum.
Lütfen sesini yükseltince haklı olmuyorsun, tamam mı?
Ben bir anneyim ve bebeğimin babası kim biliyorum.
Yakında anne olacaksın. Lütfen artık yalan söyleme. Belki çocuğuna gerçek babasının kim olduğunu söyler.
Yeter! Bir kadına anneliği mi öğreteceksin? Ne yapıyorsun? Ne yaptığını söyler misin? Onun adını karalıyorsun. Onu yüzüstü bırakıp arkana bakmadan gittin. Buna sessiz kaldım ama artık onun hakkında tek kelime etmeyeceksin. Burada olmayı hak etmiyorsun. Şimdi hemen defol buradan.
Gidiyorum. Eğer böyle bir tiyatro yapacağınızı bilseydim buraya asla gelmezdim.
Anlamış oldum. Şimdi defol git evimden.
Bakın beyler, bu şekilde bir sonuca varamayız. Kavga etmek yerine bir çözüm bulmalıyız.
Ne çözümü? Sahtekarlığın çözümü yoktur. Cezası vardır.
Öyleyse cezalandır. Size yalan söylüyor. Hepinizi kandırıyor. Sor ona. Bebeğin babasını sor.
Kes! Yeter artık. Onun hakkında tek kelime etme.
Neden? Cezalandır deyince konuşman hemen değişti.
Lütfen abi. Ranveer haklı. Ona bebeğin babasını sorarak onu aşağılayamazsın.
Vay. Onu çok düşünüyorsun demek. Tamam. Bugün buna bir son verin.
Ne yaparsan yap ama lütfen Ritika'yı herkesin önünde aşağılama.
Eğer bu bebek bendense D N A testi yaptırsın. Ama yaptırmayacağını biliyorum.
Neden yaptırmasın ki? Ritika, D N A testi yaptır. Onun haksız olduğunu herkese kanıtla. Görürsün. Abim seni ve bebeğini herkesin önünde kabul edecek. Bebeğe kendi ismini verecek. Senden herkesin önünde özür dileyecek.
Ritika, o testi hemen yaptır. Ve sonuçları onun önüne at. Onun bizi küçük düşürdüğü gibi biz de onu insanların önünde küçük düşüreceğiz.
Ne düşünüyorsun Ranveer? Ritika bu testi yaptırmalı. Sonuçlar çıktığı zaman abim bunu kabul etmek zorunda.
Ritika. Bu testi yaptırmanı istiyorum.
Ama Arif...
Ritika, sana bu testi bizim için değil, kendin için yaptır diyorum.
Doğru söylediğini biliyorum ama onun yalan söylediğini kanıtla. Bunu ancak testin sonucu kanıtlayabilir.
Evet Ritika. D N A testini bugün yaptırmalısın. Bir avukat olarak davalarında D N A uzmanlarıyla mutlaka çalışmışsındır. Lütfen buraya bir D N A uzmanı çağırır mısın?
Elbette.
Bekle. Dediklerinize güvenemeyiz. D N A testini sizin doktorunuz değil, bizim doktorumuz yapacak.
Testi istediğiniz kişiye yaptırın, sonuç değişmeyecek. Ben kan örneği vermeye hazırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.